Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul'da BIST 100 Endeks analizi yapacağız. Günlük grafikteyiz. BIST 100 Endeksi kontrol edeceğiz. Borsa İstanbul Endeks'te şu an için geri çekilmeler devam ediyor diyebiliriz. Tabii ki günlük grafikte aşağı yönlü bir mum açılışı oldu. 11.098 destekti. Direnç 11.537. 11.600 fiyatlanmaları üzerine çıkamayan bir Borsa İstanbul Endeks'te tekrar geri çekilmelere neden olabilir. Bu da bizi daha önce test aşamalarından sonra da düşüş ivmelenmesi geldiğini görebiliyoruz. 11.098 desteğini günlük grafikte takip edeceğiz arkadaşlar. Direnç olarak da 11.600'ler kesinlikle kırılması gereken fiyatlar. Daha uzun vade haftalık grafikte beyler alış teyit sinyali gelmişti yukarı yönlü. 11.346'yı iki kez test etti, kıramadı. Daha önce de bu fiyatlanmalar test edildi. 11.600'lerin üzerine kadar çıkılmıştı ve bu fiyat üzerinde kalamamıştık. Bu fiyatlanma üzeri haftalık kapanışlar uzun vadede gerçekleşebilirse 11.800'ler, ara TP noktamız 12.159'lar, 13.000'ler, 13.595'ler ve 14.429'lar yine borsa yazılımımızın uzun vadeli haftalık trade'lerde <clears throat> daha net bir şekilde sinyal ürettiğini ve hedef noktaları verdiğini görebiliriz. Yükseliş yönümüz trade'imiz hala TP noktalarımız yükseliş yönünde, yukarı yönlü de hareketliliğimiz uzun vadede devam ediyor. Tabi 4 saatlik grafiğe alalım hemen sistemimizi. Borsa yazılımında 4 saatlik grafikte yine 11.436 test edildikten sonra aşağı yönlü hareket etmeye başladı. 11.233 altında da işlemler gelirse 11.070 bölgelerini konuşabiliriz arkadaşlar. Aşağı yönlü. Tabi bu desteğin kırılması sıkıntılı bir şekilde geri çekilmelerin devamını getirebilir. Yoğun bir satış var, onu söyleyelim öncelikle, ama uzun vadelerde yükseliş hala Borsa İstanbul Endeks'te devam ediyor diyebiliriz. Yukarı yönlü de daha uzun vadeli düşünen arkadaşlarımız için hareketliliğimiz devam ediyor diyeceğiz.